Halil,
Hı.
havalar iyice soğumadan verandayı yaptırsak diyorum ha. Terragota mıdır, cota mıdır nedir? İspanyol taşı kaplatacağım.
Hı hı. Bakarız.
Kocacığım, senin moralin bir şey mi bozuk yoksa bana mı öyle geliyor ha? Kocam.
Şirkette işler çok yoğun.
Hı, bir sorun yok inşallah.
Yok Neslihan, ne sorun olacak? Tamam, teşekkür ederim. Oldu.
Peki. Ben kahvaltıya iniyorum. Sen de geç kalma, tamam mı? O ne? Hı? Sana kaç kere dedim sucuklu yumurta koyma diye.
Halil Bey seviyor diye.
Ay, Halil Bey'in kolesterolü tavan yapmış, hala sucuklu yumurta peşinde. Götür şunu götür. Sabah sabah kokutmuşsunuz evi.
Günaydın.
Günaydın anneciğim.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Songülcüm, sen de çayı getiriver. Halil Bey de birazdan iner. Anneciğim, ben diyorum ki verandaya İspanyol taşı döşetelim. Hı? Ne dersin? Birkaç gündür araştırıyorum, böyle çok güzel duruyor, çok asil. Vallahi sen de bayılırsın. Şey, hem gelenimiz gidenimiz de çok oluyor. İnsanların ağzına eski diye laf vermeyelim, değil mi?
Nesi varmış bizim kırk yıllık çinilerimizin? Böylesini parayla bile bulamazsın bu devirde. Bakımını, tamirini yaptırırız, olur biter.
Ama anneciğim bak sen de söylüyorsun kaç yıllık diye. Hem bakım yap yap nereye kadar? İnsanın gözü arada yeni bir şeyler istiyor.
Kocamın kayınbiraderimin mirası burası. İnsan evveliyatını, atasını kalbi attıkça saymalı. Ölmüşlerinin emeğine hürmet etmeli. Eskiye hürmet etmeyen yeninin kölesi olur kızım.
Eh, hürmet önemli tabii anneciğim.
Vay, güzellikler toplanmış. Günaydın kızlar.
Günaydın.
Vallahi kurt gibi açım. İyi ki kahvaltı hazırlanmış. Yoksa sizi yerdim.
Hep böyle söylüyorsun ama iki lokma atıp kaçıyorsun. İkinci sınıfa başladın artık bak. Dersler iyice zorlaştı. Yemezsen kafan çalışmaz.
Anneciğim istersen beslenme çantası da ver yanına. Öyle gideyim okula. Ya üniversitedeyim ben, ilkokulda değil.
Geç dalganı sen geç.
Annen haklı oğlum. Kolay mı yüksek okulda okumak? Takdirname aldığın, şirkete geçtiğin günleri de gösterir Rabbim inşallah.
Oo babaanne takdirname mi kaldı artık ya? Ya tatlı Meloş'um, sana bir şey soracağım. Sen hangi çağda yaşıyorsun?
Serseri. Civciv çıkmış, kabuğunu beğenmemiş.
Cümleten günaydın.
Gel otur oğlum, gel.
İpek nerede?
Amca kızıdır dedik. Emanettir dedik. Prensesler gibi baktık hanımefendiye. Ama hala acılı, hala mağdur.
Deme öyle oğlum. En acılı günü bugün.
Kusura bakma anneciğim ama Halil haklı. Tamam, İpek'i çok iyi anlıyorum. Hatta bazen kendimi onun yerine koyuyorum. Ama on bir yıl süren yas mı olur anneciğim ya? Yazık. Genç yaşında kapattı kendini.
Utanmasa Ömer denen o hırsızın dayısını tutacak.
Aman Halil, anma şu uğursuzun adını.
Hala içim yanıyor. Pek de mert bir delikanlıya benziyordu. Nasıl şeytana uydu hala aklım almıyor.
Ee anneciğim, asıl öylelerinden korkacaksın.
Zamanında o kadar uyardık. Başını yakarsın dedik, dinletemedik. Hep burnunun dikine.
Pardon da ne yapsaydı İpek abla? Hı? Burada oturup sizinle muhabbet mi etseydi?
Aman canım, biz de onun iyiliği için söylüyoruz zaten. Yoksa bize ne?
Hadi gidiyorum ben.
Hep ben de seni geçireyim.
Allah işini rast getirsin oğlum. Ayağın taşa değmesin.
Sağ ol anneciğim.
O zaman Ozan da kaçar. Malum sınavlar yaklaşıyor. Akşama görüşürüz tatlı Meloş'um.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.